Eyyül amele habbu ilallahi teala. Allah'a en sevgili amel nedir ya Resulallah? Sordular Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme. Önemli. İlk madde es-salatu ala vaktiha. Vaktinde kılınan namazdır. Her şey vaktinde güzel. Gençlik gençlikte güzel. Yaşlılık yaşlılıkta güzel. Namaz da vaktinde güzel. Değil mi? Portakal yazın güzel olmaz. Olur mu? Çok tat almaz. Kışın daha güzel olur. Kestane yazın çok sarmaz. Kışın daha güzeldir. Abi her şey vaktinde güzel. Her şeyi yerli yerinde yapmak lazım. Kılarım ya kırk yıl sonra. Ya bir adam kırk yıl namaz kılmasa, sonra bir anda kırk yılın kazalarını kılmaya kalksa, bu adamın durmadan üç buçuk dört yıl hiç durmadan ama yemek memek iş güç yok. Full namaz kılması lazım. Yapamaz ya. Nasıl yapacak ya? Her şey vaktinde güzel. Şeytan kandırmasın seni. Şeytan bazen soldan değil sağdan gelir. Seni kandırır ama fırsat verme. Bak en Allah'a sevgili gelen en güzel amel nedir diye sordu. İlk madde es-salatu ala vaktiha. Vaktinde kılınan namaz. Yine aynı yere geldik. Namaza geldik yani. Namaz unutmayalım. Altın harflerle yazalım. Efendim dinin direğidir. Femen terake fakat hedemet. Kim namazı terk ederse dini yıkıldı. Çerçöp etti dini. Allah muhafaza. Tabi ehl-i sünnet vel cemaat akaidine göre La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dediği sürece cennete inşallah girecektir. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifi bu. Namazı terk etmek insanı kafir etmez. Ama bu konuda gelen hadis-i şerifler de işin mühimmiyatını ifade etmek içindir. Yani çok önemli mesele bak. Namazı terk edersen hani imandan çıktın çıkacaksın falan. Sakat iş. O yüzden böyle hadisler de vardır ama fetva bir insan ömür boyu namaz kılmasa ama ve lakin Allah'ı da inkar etmese, namazın farz olduğuna inkar etmese. Mesela Yaşar Nuriler inkar etti. Dediler ki namaz bu ümmetin başına beladır dediler bak. Bu adamı dinle ne der yani. Ama bunu yapmasa, ben kılamıyorum affet ya Rabbi dese ve kılmasa. Efendim içki içse, bunun haram olduğunu bilse, Allah'a da inansa, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e de inansa, pişman da olsa, efendim bak helal saymasa, haram olduğunu bilse ve la ilahe illallah Muhammedur Resulullah itikadıyla vefat etse cennete girecektir. Cezasını çeker çekmez kitaplara göre cezaları vardır, ikapları vardır, şiddetli sıkıntıları vardır, anlatılır. Allah affeder affetmez orası ayrı bir şey ama içkinin günahı büyüktür. Karşılığı cehennemdir buyuruyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Adam öldürmenin günahı büyüktür. Karşılığı fecezâhu cehennem. Cehennemdir buyuruyor. Ama af, mağfiret o bizim taalluk eden bir şey değil. Ama ve lakin namazı terk etmek böyle şunu şöyle düşün. Yani şurada geziyorsun, uçtasın, düşersen küfre düşeceksin. Yani her an inkara gidebilirsin.
Çünkü bir kural var, kuralları hiç yapmıyorsun. Her an o şirketten atılabilirsin. Doğru mu? Şirketin bir kuralı var. sekizde geleceksin, beşte çıkacaksın. Her dakika dokuz buçukta geliyorsun, onda geliyorsun. Akşam da üç buçuk dörtte çıkıyorsun falan. dört buçukta çıkıyorsun. Artık o dört buçuk dörde gelir, dört üç buçuğa gelir. E, bu sefer de ne olur? Çalışma isteğin de kalmaz falan. E, patron da zaten bunları görürse seni atmak ister falan. Sen de her an o şirketten çıkabilirsin. Her an imandan Allah muhafaza tehlike. Allah-u Teala vaktinde namaz kılanlardan eylesin.